Ezgi Ünal, ayakkabı iki yüz lira, çanta yüz yirmi lira, elbise altı yüz lira, kürk üç yüz elli lira, aksesuar seksen lira.
Ezgi hoş geldin. Nereye gidiyorsun?
Kına gecesine.
Aa, çok şaşırdım. Hiç gitmezdiniz siz kınaya falan. Yani bayağı Türk oğlu Türk olmuşsunuz. Kınalara gidiyorsunuz çünkü sizler hep e, şeyde, nerelerde geziyorlardı? Beverly Hills'ler, Kanadalar, Roma'lar falan. Kınaya gidiyorsun. Çok kolay giyinmişsin. Üstündekini beğenmedim bir kere şunu. Lütfen yani, yani mahvetmişsin elbiseyi. O lütfen onu kenara koy. Evet. Çantana bakayım. Çantayı da anlayamadım. Göremiyorum çantayı.
Öyle.
Strazlı bir şey mi?
Üstünde siyah taşları var.
Yani şimdi bu elbise, bunu giydim. Benim elbiseyle derdim yok. Benim derdim bu elbiseyi ne hale getirebilmen, kendini nasıl bir tarza sokman. Almışsın, giymişsin. Hiçbir şey yok geride yani. Bir şey yok. Hep deriz ya bir numara. Yok, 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 yok. Bugün cuma. Abiye, abiye günü, abiye kafamız, kafamız da abiye. Astroliste bağladık mı bugün? Bugün şarkılar, türküler, biraz nostalji yapalım. Gerçi ben biraz çok böyle deriler içindeyim ama <laughs> kafa benim şey yani, gönül akkor. Altı canım. İyi de değerlendirseydin sekiz de verebilirdim, yedi de. Haklı mıyım?
Evet. Cumaları yani korkulu ya. <laughs>
Ezgi'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu kadar sade ve zarif elbise, o kürk üstündeki ne işi var?
Bir şey dedim almam lazım.
Bir şey. Ne?
İşte bir şey almam lazım dedim.
E, bir şey almak lazım ama elbise uygun bir şey almak lazım. Herhangi bir şey almamak lazım, değil mi?
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Simsiyah bir şey alsaydın kürk istiyorsan çok, böyle tek omuzda ya da uzun bir şey, bence kürk giyme, gerek yok. Bu zarif elbisenin üzerindeki bir şeye ihtiyacın yok zaten. Kına gece gidiyorsun, arabada biniyorsun, tık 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 yerine gidiyorsun.
Evet.
Zaten dışarıda gezmeyeceksin böyle, değil mi? Almanın gerek yok.
Evet. Köprüye bırak.
Küpenin sevmedim. Uzun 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 uzun. Yaka kapalı olduğu için, yani burada şey olduğu için daha klipsli küpe takmalısın.
Hı hı.
O kadar uzun
Tekçe şöyle bir küpe olur muydu?
ve renk katmalısın. Küpenin renk vermelisin. Siyah elbise sade. Küpe de siyah, siyah çanta. Nur dedi gibi ruh, yani ruhun vermedin, yani o elbisene heyecan katmadın. Bana kalsa o elbisenin üstüne böyle güzel bir kemer takarsa, tak, e, tak,
Takarsın.
takardım.
Takar.
Takardım. <laughs> Böyle bir metal tokaları bir şey yapardım. Öyle bir küpe, yani rock tarzı sokardım bu elbise.
Küpe takar.
Ama sen böyle klasik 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 kına gece gidiyorsun. Ona göre klasik puan vereceğim sana. Alt.
Hoş geldin. <laughs>
Cuma'dan ziyade sizden korkuyorum.
Bir de açılışta lanetli cuma dedi. Skandal cuma. Yani abiye zevklerinizi görmüş oluyoruz. Pek de zevkli olmadığınızı görüyoruz aslında.
<laughs> Her cuma gün onu yaşıyoruz.
<laughs> Yani aslında dedikleri gibi zarif, zarif bir elbise ama e, ah ah Ezgiciğim.
Maalesef.
Teşekkür ederim.